O tepe düşerse Gelibolu düşer.
Onlar bizim müttefikimiz.
Bizim müttefikimiz yok paşam. Sadece biz varız. Ölsek de kalsak da faydası yok bu saatten sonra. Gece sabaha karşı taarruza kalkacağız.
Koskoca kolorduyu o dağlık bölgede böylesine hareket ettirmek. Deha böyle bir şey.
Bittiyse acele edelim. Kurtarılacak bir memleket var.
Atatürk 2 filmi 5 Ocak'ta sinemalarda.